Yıllar geçtikçe zaman ve iş gücünün değeri artmaktadır. Bunun verimli kullanımı için devreye giren teknoloji, mimari yapıların içine asansör ile sızmış, birkaç tuşa dokunarak yüzlerce kat çıkmayı mümkün kılmıştır. İşte biz Hedefsan olarak bu işlemin gerçekleşmesini sağlıyor, güvenliği de tecrübemizle garanti ediyoruz. yirmi yıldır etkinliğini sürdüren firmamız prensiplerinden ödün vermemiş, daima kaliteyi ve müşteri memnuniyetini esas almıştır. Frekans kontrollü asansör kumanda panosu imalatına iki bin beş yılında başlamış, iki bin on yılında Ar-Ge bölümüne ağırlık verilmesiyle de asansör bileşenlerini oluşturan kartlar üretmeye devam etmiştir. Ortaya çıkan her ürün dünya standartlarına uygun laboratuvarlarımızda birebir testlerden geçirilmiş, kalitesi belgelenmiştir. Hedefsan her geçen gün büyüyen iç ve dış pazarda önemli bir konuma sahiptir. C E kalite belgesine sahip olan Hedefsan, aylık iki bin, yıllık yirmi beş bin asansör kartı üretmektedir. Merkezi Konya ve Antalya'da olan firmamız her geçen gün kendini geliştirmekte, sektöre geçmişten günümüze tecrübesini katmakta, Ar-Ge çalışmalarına aralıksız devam etmektedir. Vizyonunu gerçekleştirmeyi amaç edinen firmamız, ihracat haritasını genişletmek, büyüme oranını arttırmak ve pazarda etkin konuma gelmeyi hedeflemektedir. Hedefsan, dünyanın en güçlü üretim ve teknoloji grubu olmayı, yüksek kaliteli tüketici ürünleri üretmeye odaklanarak sürdürülebilir ve kontrollü bir gelişme elde etmeyi varlık amacı olarak görmektedir.